Merhabalar arkadaşlar, ben matematik ve geometri öğretmeniniz Talha Ünlü. Kümeler konusunun karma testiyle kümelerimizi artık noktalandırıyoruz. Sen de çok güzel bir e, kümeler çalışması yapman gerekiyor. Çünkü her sene bir soru neredeyse sınavda çıkıyor ki zaten yazılım içinde e, kümelerden soru çıkacaktır. Özellikle küme problemlerinden soru mutlaka e, bekle yazılımda. O yüzden e, sadece bakın buradaki testler yetmez. İlave soru bankalarıyla, ilave testlerle kendinizi e, daha fazla zorlamalısınız. Evet, birinci sorumuz. Aşağıda bir yüzme kursundaki kız ve erkek öğrencilerin hangi stillerde kurs aldıkları gösterilmiştir. Yüzme kursundaki öğrenci sayısı. Ben de bir ara yüzme kursuna gittim arkadaşlar. beşinci ya da altıncı sınıfta olması gerekiyordu. on beş gün ben yüzmeyi çok iyi öğrendim. Ve son gün, ama hala gözlerim kapalı yüzüyordum. Son gün hoca dedi ki free, hani yüzebilirsiniz. İyi bilenler kısmına girdim ben. Siz dedi iyi biliyorsunuz, yüzebilirsiniz. Yalnız şu tarafı geçmeyin dedi. Orada da ortalama bilenler, daha yarım öğrenenler var. Son gün veya sondan bir önce. Ben yüzüyorum tabii gözüm kapalı. Diğer tarafa geçmişim. Ve orada az bilen bir de çarpmışım, gözüm kapalı ya. Ve çarpıyorum, o beni tutuyor, ben onu tutuyorum. Dengem bozuldu ya. Daha da yeni öğrendim, ne yapacağımı bilmiyorum. O beni tutuyor, ben onu tutuyorum. O onu boynumdan, ben onu boynumdan falan. Ve olay da şeyde oluyor yani otuz santim e, havuzun kenarına otuz santimiz. Yani elimi çocuğa değil de şeye atsam, e, boşluğa atsam zaten çıkacağım. Çok komik bir görüntü falan. Ne su falan girdi ağzımıza. Hoca bir bağırdı, bizi çıkarttılar. Ben o gün biraz korkmuştum. Sonra doğru düzgün asla yüzmeyi tam olarak öğrenemedim. Evet, kız ve erkek yüzücü sayısı varmış. Kelebek stili varmış. Sırt üst, sırt üstü stilinde yüzen varmış. Bakın buradaki kızlar sarılar. Ee, kelebek stilinde varmış. Sırt üstünde yüzenler varmış. Bu iki grupta toplam dokuz öğrenci varmış. Yani biz şunu alabilir miyiz? Kız e, yüzücü sayısı dokuzdur. Bunu anladık. Toplam öğrenci sayısını istiyoruz. Kelebek stilinde yüzen öğrenci sayısı bu grubun dışında yirmi yedi öğrenci vardır. Bak dokuzu burada zaten. Demek ki on sekiz de burada yirmi yediye tamamlamam için. Tamam. Bu grup, grubun dışında da on dört öğrenci vardı. Bak burayı almadım, burayı almadım. dokuzu burada zaten. O zaman beş tane de burada. Bitti. yirmi üç yaptı burası. on sekiz, beş daha. yirmi üç. dokuz daha. otuz iki tane öğrencimiz bizim varmış bu yüzme kursumuzda.
Buraya geldik. Matematik dersinde Mahsum öğretmen öğrencilerine birden kırka kadar, kırkta dahil sayma sayılarından bazılarını tahtaya yazmalarını söylemiştir. Kadir tahtaya on altı sayı, Hamza ise on dört sayı yazmıştır. Mahsum öğretmen Kadir'in yazdığı sayıları A kümesi ve Hamza'nın yazdığı sayıları B kümesi olarak liste yöntemiyle tahtaya yazmış. A birleşim B yirmi yedi olmuş. Kadir ve Hamza'nın yazdığı ortak sayıların toplamı en fazla kaçtır? Kaç tane ortak sayı var? Sen fark ettin bile. on altı, on dört daha toplam otuz yaptı. Normalde bunlar ayrı olsaydı işte e, Kadir'in kümesi burası, Hamza'nın kümesi burası olsaydı on altı buradan, on dört buradan birleşim otuz elemanlı olurdu. Ama birleşim kaç elemanlı? yirmi yedi. Demek ki üç tane bunların kesişimi var. Zaten onu da soruda da anlıyoruz. Kesişimleri var. Yani Kadir'in kümesi, Hamza'nın kümesi, üç tanesi burada, on üç tanesi burada, on altı yapacak ya toplam. on bir tanesi de burada. Ve Kadir, Hamza'nın yazdığı, Kadir ve Hamza'nın yazdığı ortak sayıların toplamı, bu üçünün biz maksimum olması istiyoruz. O zaman bunlara birden kırka kadar olan maksimum sayılardan bakarız. kırk alırım, otuz dokuzu alırım, bir de otuz sekizi alırım ve bunların toplamı yüz on yedi yapar arkadaşım. Üçüncü soru. A kümesinin alt küme sayısı en az kaçtır diyor. A kümesine bakalım. A kümesinin alt kümelerinden biri buymuş. Bak alt küme küme gösterirken parantez kullanmam lazımmış. O yüzden bir mutlaka eleman, elemanımdır derim. Çünkü parantez kullanmam mutlaka gerekiyordu. Adam da parantez kullanmış, bir tane elemanı almış ve parantez kullanarak göstermiş. A kümesinin elemanlarından biri de köşeli parantez. Yani burada böyle bir eleman da var arkadaşlar. A küme sayısının alt küme sayısını en az tutmak istiyorsak eleman sayısını da az tutmamız gerekiyor. A kümesini burada tuttum. E, alt küme sayısı iki üzeri ikiden dört tanedir dedim ve geçiyorum. Dördüncü sorudayız.
Aşağıda.
Aşağıda eş yüksekliklerde oluşan merdivenin basamakları birden N'ye kadar numaralandırılmış diyor. Zeminden başlayarak Ali merdivenin basamaklarını ikişer ikişer, Ufuk merdivenin basamaklarını üçer üçer, Kaan ise e, merdivenin basamaklarını beşer beşer çıkmaktadır diyor. İkişer var, ikişer var, bakın ikişer var, üçer var ve beşer var. Değil mi? İkişer, üçer ve beşer çıkmaktalar diyor. Ali, Ufuk ve Kaan'ın bastıkları basamakların sayıları ile ilgili aşağıdaki Venn şeması verilmiştir. Ali burada, Ufuk burada, Kaan burada. En sayısı en çok kaçtır? Burada kesişimlerden gidelim bakalım arkadaşlar. Ali ikişer ikişer gidiyorsa Ali iki ve ikinin katları, iki ve ikinin katlarına dokunur değil mi? iki ve ikinin katları olan bir küme burası. Ufuk ise üçer üçerse üç ve üçün katları. üç ve üçün katları.
Yani mesela altıyı, altıyı burada nereye konumlandırırız diye sorarsa Ali ve Ufuk'un kesişimi olacak. Yani altı aslında burada olacak, değil mi? Çünkü Ali ve ha diğer yere niye yazmadım? Oraya da gel bak. Kaan beş ve beşin katları. beş ve beşin katları. Buraya yazmadım çünkü altı beşin katı değil. Ortada kim olacak arkadaşlar? Hem altının hem beşin hem de e, hem altının hem de beşin katı. Yani iki, üç, beşin katı. otuz mesela. Ortada otuz olabilir. otuz olabilir. altmış olabilir. Ki otuz zaten olacak. altmış olacak. Ama doksan olamaz burada. Çünkü üç tane olur bu sefer. Yani doksana kadar gidemez n sayısı. Peki Ali ve Ufuk'un kesişimine bakalım. Buradan çıkacak gibi. Ali ve Ufuk'un kesişimi on bir ve iki, on üç tane, on üç tane. Ne anlıyorum burada? on üç tane altının katı var. altının katı. Çünkü iki ve üçten bulabiliyorum. Şimdi altıdan başladı. Gidiyor gidiyor böyle arkadaşlar. on üç tane dedim. Mesela on üç ile altıyı çarptım. on üç ile altıyı. on üç ile altıyı çarp. sekiz, altı, yetmiş sekiz. Tamam. yetmiş sekize kadar gidebilir burası. Ama bir altı daha eklememiz mümkün değil. Çünkü bir altı daha ekle, eklersen mesela seksen dört de olsun. Burası artık on üç elemanlı olmaz. altının katları on dört tane olur. O yüzden ben buraya en fazla seksen üç diyebilirim. seksen dört dersem seksen dört'ü almış olurum. N sayısını e, en çok seksen üç alabilirim arkadaşlar. Beşinci sorumuza geldik. A B C kümeleri E evrensel kümenin alt kümeleri boş küme olmak üzere A fark B kesişim C olarak gösterecekmişiz bunu. Yani yukarıdaki kümeyi alıyorum. Aşağıdakileri kesişim alıyorum. Aradaki işarete fark yazıyorum. İfadenin eşiti hangisidir? Yazalım bakalım. A fark A kesişim B yazacağım ben. Farkı da kesişime çevirirsem A kesişim ikincinin değili. Yani A kesişim B'nin değili olarak yazabilirim. Devam ediyorum. Bunda De Morgan'ı kullanalım burada. A kesişim A birleşim değil aldığım için A değil birleşim B değil. Tümleyen değil. İkisini ben kullanıyorum ikisini de.
Şimdi kesişimi birleşimin üzerine dağıtalım. A kesişim A'nın tümleyeni. Birleşim A kesişim B'nin tümleyeni yaptı. A ile A'nın tümleyeninin kesişimi var mıdır? Yoktur. Neden? Çünkü benle bu odanın dışındakinin bir ortak bir şey var mı? Yok arkadaşlar. Sizin sınıfınızdan olan ve sizin sınıfınızdan olmayan bir kişi getirin dediğimde siz bana avel avel bakarsınız. O yüzden boş küme. Boş küme ile bir kümenin birleşimi de A kesişim B'nin değilidir. Yani bu küme neyse odur arkadaşlar. Bu, bu küme neyse odur. Ee, yanlış yazdım. Bu küme neyse odur dedim ve burayı birleşim yapmışım. Aman Allah'ım. Bu. Cevabım bu. Hangisi bunu veriyor ona bakacağım arkadaşlar. Şimdi D şıkkına geldiğimizde bakın A. Tamam. Neydi kural? A fark B kesişim C'di. A fark B kesişim E olacak burada. Buradaki küme E ise. B ile E'nin kesişimi nedir? B'dir. Çünkü evrensel küme ile bir kümenin kesişimi kendisiydi. Burası A fark B yaptı. A fark B. A fark B de zaten farkı e, kesişime çevirdiğimde A kesişim B'nin değili olacaktı. İkincinin değilini alıyorduk arkadaşlar. Bu şekilde Denizli şıkkımız doğru oldu. Bakın bunu sağladı. Altıncı sorumuza geldiğimizde kalem, sergi, kahve, silgi kelimelerin baştan P'ninci harflerinin kümesi A P, baştan birinci harflerin kümesi mesela K S demiş. A beş fark A iki hangisine eşit? A beşi yazalım. Yani baştan beşinci. Buradan B, baştan beşinci M. Mavi ile işaretliyorum. Burada I. Burada E. Burada da I. Yazıyorum. M, I ve E'dir kümemiz. A ikiye baktığımız zaman A iki ise baştan ikinciler. Bunu da kırmızıyla gösterelim. A, E ve I. A, E ve I. Bunun bundan farkı nedir arkadaşlar? İ'ler ortak, E'ler ortak, M sadece farkımızdır dedim. Geçtim bunu da. Şimdi yedinci sorumuzu çözüyorum. B kümesi hangisine eşittir? A kümesi verilmiş. Tamam. A fark B de verilmiş. A fark B de verilmiş. Yani B kümesinde A ve E yok. Onu anlıyorum. Ama I, O, U bulunabilir. B farkı A da verilmiş. K. Şöyle çizsem daha iyi göreceksiniz sanırım. A dedim. B dedim. A fark B, E ve O'dan oluşuyor.
A'nın diğer elemanları burada olacak o zaman. A, E burada gitti. I, pardon, E'yi niye sildik isek? Şurası şöyle olacak arkadaşlar. E ile O burada zaten. Şunu A burada. E ile O'yu sildik. A burada, I burada, U burada. B kümesinde bunlar olacak. B farkı A'da da K varmış. Burada bir tane de K varmış. K'yı da ekleyeceğiz buraya o zaman. A'yı yazabilirim. E, İ'yi yazabilirim. K'yi yazabilirim. U'yu yazabilirim. İşte A, K, I, U bizim B kümemiz oldu arkadaşlar. Evet, buraya geliyorum. Yukarıdaki gibi A B C kümeleri ile belirtilen bölgelerden B'nin değili kesişim C kümesi çıkartılırsa kalan bölge hangisi olur? B'nin değili ile C'yi kesiştirelim bakalım. Şimdi şöyle de yapabiliriz aslında bunu. Biz bunun C kesişim B'nin değili olduğunu biliyoruz. Bunu da farka çevirelim. C, bak birinci aynen, ikinci değil. Fark B. C fark B'yi çıkartacakmışım arkadaşlar. C fark B neresi? C kümesinin B kümesinden farkı olan yer. C kümesinin B kümesinden farkı olan yeri çıkartacağım. Bak şurası. Hop, başka renkle göstereyim ben size bunu. Şuna daha güzel olacak. C, bak B kümesi, C'nin B'den farkına bakacağım. B kümesi buradaysa C'nin farkı burası, burası, şöylece burası bizim C kümemizin B kümesinden farkı olacak arkadaşlar. Bu sarıyla çizdiğim bölgeyi çıkartacağım. Çıkartınca ne kalacak? Buradaki kısım kalacak. Yani aslında benim C şıkkım kalmış oluyor değil mi? Biraz daha küçültürsem ekranı daha iyi göreceksin. Bak burayı sarıyı çıkarttığımda neresi kaldı arkadaşlar? C şıkkıyla gösterilen kısım kalıyor. Dokuzuncu sorumuza geliyoruz. Yüzme ve su topu yarışmalarından en az birinin yapıldığı grupta her iki yarışı yapan sporcu sayısı yalnız su topu yarışı yapan sporcuların yüzde yirmi beşine, yalnız yüzme yarışı yapanların yüzde ellisine eşittir. Bu gruptaki sporcu sayısı hangisi olabilir diyor. Bir yüzme var, bir de su topu var değil mi? Yüzme var, su topu. En az biri yapılıyorsa dışarıda eleman yok. Her iki yarışı e, yapan sporcu sayısı yalnız su topu yapanların yüzde yirmi beşine. Yani buraya dört x dersen burası x olacak. Bak yüzde yirmi beş ne demekti? bir bölü dört demekti. O yüzden yüzme yalnız su topu yarışı yapan sporculara dört x dedim. E, buna da x dedim. Tamam.
Yalnız e, şuraya yanlış yazdım. Yalnız su topuymuş. Yani buraya dört x yazacağım. Yalnız e, su topu yarışı yapanların demiş. Ya da yerleri değiştirecektim. Fark etmez. Yalnız yüzme yarışı yapanların da yüzde ellisine eşitmiş. Kim? Bu. Yalnız yüzme yarışı yapanların yüzde ellisine eşit. E, o zaman burası da nedir? iki x'tir diyebilir miyim? iki x'in yarısı yüzde ellisi x. O zaman buradaki toplam üç, yedi x eleman var. Hangisi yedi x'tir? elli altı. Neden? Çünkü ben burada x'e tam sayı vermek zorundayım arkadaşlar. İnsan sonuçta. İnsan. Yani hayvan değil, hayvan da olsa yani yarım olur mu? Olmaz. O yüzden arkadaşlar eşya değil, insan bunlar. Tam sayı olacak ve yedinin katı olacak diyebilirim. Arama motorlarının kullanımına ilişkin yapılan bir ankette erkek, kadın ve çocuklara hangi arama motorunu kullandıkları sorulmuştur. Anket sonucunda hazırlanan tablo aşağıdaki gibidir diyor. Oran kaçtır demiş arkadaşlar. Bakalım şimdi. K kesişim Y. Ne demek K kesişim Y? Kadın olacak, Yahoo kullanacak. Yani dört kişi burası. Buraya geldim. G birleşim Y. Yani e, Google ve Yahoo'nun Yahoo mu? Yuhu, Yahoo. Ya nasıl okunuyor bilmiyorum. Google ve Yahoo'nun kullanan tüm kişiler burası. Birleşim. Yani burası normalde yirmi altı kişi. Burası da dört, e, sekiz, on kişi. Burası otuz altı kişi yapar arkadaşlar toplamda. Ama ben burada erkeklerle kesiştirecekmişim burayı. Doğru mu? Evet. on iki tane erkek buradan, dört tane erkek buradan, toplam on altı erkek var. Yani birleşimi on altı tane erkeklerle kesiştireceğim. Yani burası arkadaşlar on altı yapacak. dört de yukarıda. Aşağıya geldim. Burayı başka türlü de size göstereceğim. Unutturmayın. G kesişim Ç'nin değili. Yani Google kullanan çocuk olmayanlar. Doğru mu bak? Google kullanan, Google olacak. Çocuk olmayanlar. Çocuğa ne var burada? Ee, değil. Yani tümleyen var. E, Google kullanan çocuk olmayan on iki, sekiz daha yirmi dedim. O yüzden yirmi bölü yirmiden cevabım burada bir yapacak. Bak şuradaki kısmı anlamadıysan şu şekilde de yapabilirsin burayı. Dağıt. E kesişim G birleşim E kesişim G. E ne anlıyorum buradan? Erkek Google kullanacak. on iki kişi.
Erkek Yahoo kullanacak dört kişi. Topladım bunları. on altı yapabilirdi. Buradan da yapabilirdin bu soruyu. Kümesinin elemanlarından kaç tanesi tam sayıdır? Aralık kesiştirmede ne yapıyorduk arkadaşlar? Sol taraftan e, büyüğü, sağ taraftan küçüğü alacak. Çünkü bu daha iyi görmeniz açısından tekrar anlatayım. Eksi yedi bir aralığı var. Bir de yeşille eksi dört kök üç aralığı var, birden büyük. Yeşille göster gösterdiğim yer burası, maviyle gösterdiğim yer burası. İkisinin ortak olan yeri burası. O yüzden eksi dört kapalı ise kapalı, açıksa açık. Eksi dört kapalı, bir dedim. bir açık olduğu için açık yap. Eksi dört olur, eksi üç olur, eksi iki olur, eksi bir olur ve sıfır olur. bir olmaz arkadaşlar. beş tanesi tam sayıdır dedim ve burayı da geçtim. on ikinci sorudayız.
Bu neymiş?
Şöyle küçültelim biraz. Sorumuz son ve uzun bir soru, yani kapladığı alan bayağı büyük. Şöyle diyelim. on ikinci soruda A kümesi mesela sıfır, bir, iki demiş. B kümesi bir, iki, üç, dört, C kümesi bir, iki, üç, dört, beş, D kümesi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Liste yöntemiyle yazılan veya Venn şemasıyla gösterilen bir kümenin doğrusal diyagramı şu şekilde ifade edilir. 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 D kümesi C kümesini kapsar. Bakın D C'yi kapsar. Diyagram olarak gösteriyorum. Ok yukarıdan aşağıya gelince kapsıyor anlıyoruz demek ki. C kümesi A ve B kümesini kapsar. Yani A ve B C'nin alt kümesi. Bu durumda doğrusal diyagram yukarıdaki gibiymiş. Bizim elimizde ise sarıyla gösterelim. P, Q ve R'yi kapsayacak arkadaşlar. Q aynı zamanda S'yi kapsayacak. Şimdi bunu istiyor bizden Venn şemasıyla gösterme. Q S'yi kapsayacak. Mesela A şıkkında kapsıyor, tamam. Q S'yi kapsamıyor, gitti. Q S'yi kapsayacak, kapsamıyor, gitti. Q S'yi kapsıyor, olabilir. Q S'yi kapsamıyor, gitti. Şimdi e, A ve D şıkkı kaldı arkadaşlar. P kümesi de hem R'yi hem de Q'yu kapsayacak. Bakın P kümesi hem R'yi hem de Q'yu kapsayacak. Ama e, ikisinde de tamam kapsıyor. P, Q ve R'yi kapsıyor. Ama A şıkkında ne var arkadaşlar? Aynı zamanda Q, R'yi de kapsamış. R içeride bakın. Öyle bir şeyden söz ediyor mu bize? Etmiyor. O yüzden böyle yazamam. Bilemem çünkü. R'yi sadece P ve e, P'nin alt kümesi olarak göstereceğim. E, R S ile kesişebilir. S'yi kapsar kapsamaz bunları bilemem. Eğer kapsasaydı bize diyagramda gösterirdi diyeceğim ve deniz şıkkı olacak. Ve kümeler konusu bitiyor. Ünite üç ile beraber olacağız arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Her nerede yaşanıyor ve yaşatılıyorsa iyi akşamlar, iyi öğlenler, günaydın.